Yalova'da Alevi bir ailenin oturduğu binaya işaretleme yapılması büyük tepkilere neden oldu. Olay Yalova merkeze bağlı Bağlarbaşı Mahallesi'nde gerçekleşti. Gece geç saatlerde Alevi ailenin oturduğu binanın üzerine Alevi yazısı yazılarak işaretlendi. Durumu sabah fark eden aile polise bildirdi. Polis işaretlemeyi yapan kişi ya da kişilerin yakalanması için çalışma başlattı. Öte yandan çirkin provokasyon sonrası MHP Merkez İlçe Başkanı Aydın Altun ve yöneticileri evi ziyaret ederek Türk bayrağı astı. Duruma tepki gösteren Altun, kimsenin birlik ve beraberliklerini bozamayacağını söyledi.
Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak Alevi vatandaşlarımıza yapılan bu çirkin saldırıyı şiddetle kınıyoruz ve her daim yanlarında olduğumuzu belirtiyoruz. Sen de söyle.
Allah biz bu ülkenin birliği, dirliği için gerekirse canımızı vermeye hazırız. Kimse 3-5 tane provokatör, adi şerefsiz çıkıp da bizim birliğimizi bozamaz. Bu ülke bölünmez bir bütündür.
Evet, ne mutlu Türk'üm diyene.